Evet arkadaşlar, Öğrenity'nin 28. dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimde karakterin tıklanan yere gitmesini anlatmaya çalışacağım sizlere. Hemen projemi açıyorum. Daha önceden bu şekilde bir projemiz vardı. Projeyi başlattığımız zaman buradaki karakterimiz hızlı bir şekilde buradan dolaşıp bu noktaya geliyordu. Bu Nav adındaki bir scriptimiz vardı. Bu sayede oluyordu bu. Ben bu script'i kapattım. Hatta şöyle hatırlatmak için bir çalıştırayım. Burada gördüğünüz gibi hani normalde bu noktaya gelecek olmasına rağmen burada duvar olduğunu, burada da duvar olduğunu algılayıp ona göre dolaşıyor. Ve en kestirme yoldan hedefe doğru gidiyordu. <clears throat> Bugünkü dersimde ise bu karakteri biz tıklayarak yönlendireceğiz. Yine duvarın arkasına tıkladık mı yine en kestirme yoldan gidecek ama biz tıkladığımız yere, bizim tıkladığımız yere gidecek. Raycast Hit'ten bahsedeyim. Diğer ikisinden bahsetmeyeceğim. Bunları zaten daha önceki derslerde bahsetmiştim. Raycast Hit kameramızın baktığı yönde bir ışın gönderir. Bu bunu şey yapıyor, gösteriyor Raycast Hit. Şu kısım şöyle göstereyim size bu kısımla ilgili. Nav Mesh Agent bölümünde Speed var. Burası 10 birim şu an benim ayarlamama göre. <clears throat> Bu 10 birimlik şeyi değiştirebilmek için Nav'ı buraya birleştirdim. Buradan da zaten birazdan onunla ilgili işlem yapacağım. Şurada olduğu gibi Nav Speed eşittir hız diye. Ben hızı değiştirdiğim zaman Nav Agent düzeltiyorum. Nav Mesh Agent'taki Nav'ın hızını değiştirmiş olacağız. <clears throat> Burada da yine kameranın baktığı yönde tıklanması ile ilgili bir kodumuz var. Özet geçiyorum o kısmı. Şuradan bahsetmek istiyorum. Ben bununla ilgili bir ders seyrettim işin gerçeği. Bu derste kodları bu şekilde iç içe if'ler açarak yapmış. Bunu ben düzelttim, düzenledim birazcık ve şu şekilde çevirdim. Normalde iç içe açtığınız if'leri araya iki tane and işareti koyarak tek bir if klasörü içinde yapabilirsiniz. Bu şu demek oluyor aslında. Eğer bu şartlar gerçekleşiyorsa bu şartın gerçekleşmesine bak. O da gerçekleşiyorsa bunun gerçekleşmesine bak. Bu da gerçekleşiyorsa aşağıdaki şeyi uygula diyor. Burada da diyor ki bu, bu ve buradaki şartların üçü birden çalışıyorsa o zaman bunu yap diyor. Aynı şeyi de anlatıyor aslında iki script'te. Bu birazcık daha <clears throat> nasıl diyeyim, daha düzgün bir yazılış olarak söyleyebilirim.
Buradaki scriptlerde nelerden bahsediyor? Şurada fizik ve raycast'ından bahsediyor konunun. Burada karakterin, şöyle söyleyeyim daha doğrusu, tıkladığımız yer. Hani biz mouse'la bazı yerlere tıklayacağız. Tıkladığımız yerlerde gezecek. Buraların zemin olup olmadığını kontrol ediyor. Eğer duvara tıklarsak gitmeyecek çünkü. Duvarın üstüne çıkmayacağı için. Burada da mouse'un hangi tuşuyla tıkladığımızı söylüyor. Eğer buraya 0 yazarsak bu sol klik olur. 1 yazdığımız için sağ klik oluyor. <clears throat> Şimdi projemi göstereyim. Şu an hızımız 5. Burası 5'e dönüşecek. Gördüğünüz gibi 10 kendiliğinden 5'e dönüştü. Karakterimiz buradaydı. Şuraya tıklıyorum. Tıkladığım yere kadar geliyor ve duruyor. Şuraya tıkladığım zaman biraz önceki, daha doğrusu iki önceki derste yaptığı gibi en kestirme yolu buluyor. Duvarların üzerinden geçmeye çalışmıyor. Etraflarından dolaşıyor ve bizim dokunduğumuz yere gidiyor. Bu şey bundan ibaret. Konu bundan ibaret. Bu aralar çektiğim dersler hakikaten kısa oluyor ama konular basit ve artık hani nasıl diyeyim, üzerinde sizin kendinizin geliştirme yapabileceği konular. Çok fazla böyle bir örnek üzerinden gitmek istemiyorum aslında ama en anlaşılır yöntemi de bu olduğu için bu şekilde anlatmaya devam edeceğim. Umarım dersim işinize yaramıştır. Bu script'teki kodları yazmanız yeterli olacaktır. Bunu peki şunu söyleyeyim öncesinde. Bunların tamamını şu karakteriniz, hangi karakteri yönetecekseniz onun için atıyorsunuz. Bunu söylemeyi unutmadan ekleyeyim. Bir de şunu göstermek istiyorum. Hani zemine tıkladığımızda gidiyor demiştik. Duvara tıkladığımızda gitmiyor demiştik. Bakın şu an duvarın üzerine tıklıyorum. Herhangi bir hareket yok. Az aşağıya tıkladığımda harekete başlıyor. Bir de şöyle bir durum var. Mesela yarıda kestim. Bu tarafa dönüyor. Ve farkındaysanız biraz ufak gözüküyor olabilir ekranda ama karakter baktığı yön de değişiyor. Mesela buraya bastığımda karakter kendi etrafında dönecek ve ondan sonra o tarafa gidecek. Gördüğünüz gibi basınca o tarafa doğru dönerek gidiyor. Hani bir anda yönünü kesip de hani baktığı yönde, sallıyorum mesela sağ tarafa bakarken yukarı doğru gitmiyor. Gideceği yöne doğru bakıyor ve o şekilde hareket ediyor. Anlatacağım konu bundan ibaret. Fazla uzattım zaten dersi. Umarım dersim işinize yaramıştır. Umarım dersimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Herkese kolay gelsin.